Evet arkadaşlar, yeni dört yüz sekize bakıyoruz. Peugeot bayisindeyiz. Evet, gri renk. Yeni ön tasarım. Hemen şöyle teknik bilgilerine bakalım. Evet, detaylara bakıyoruz arkadaşlar. Evet, jant detayları, lastik detayları, Michelin iki yüz beş elli beş on dokuz lastik ve jant ebatı var. Hemen bakalım şunlar plastik mi? Evet, bakın şuralar plastik. Sadece şu bölme plastik. Şura alüminyum alaşım. Şu siyahlık alan. Şu beyaz alan yine alüminyum alaşım. Dodikler. Şöyle arkaya stop grubuna bakalım. Evet. Kupe sedan. S U V tarzı ama tam da S U V değil. Yeni arması Peugeot'un. Hemen şöyle elektrikli bagajı açıyoruz. G T donanım bu. Evet, şurada koltukları yatırabileceğiniz düğmeler var. Yani çekme yerleri. Hemen şunu da çektik. Arka koltuklar bu şekilde yatıyor. Tam düz bir alan olmuyor. Şurada zaten bir on on beş santimlik bir yükselti var. Hemen şöyle elektrikli bagajımızı kapatalım. Kapattık. Evet, koltukları düzeltelim. Koltuk tasarımları çok güzel. Ve kaplamalar da o şekilde, mesela Alcantara var. Yani koltuğu ellediğinizde koltukta üç dört farklı materyali hissediyorsunuz. Mesela şurası süveyt nubuk gibi. Şuralar keten gibi. Buralar deri. Ve üzerinde sarı fosfor dikişler var. Hemen şöyle arkaya bir oturalım. Baş ve diz mesafesi. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Şu an arkada normal bir şekilde oturduğumda iki üç parmak var tavana değmeye. Hemen şöyle şu ışıkları yakalım, bakın şurada. Evet, benim oğlan da burada. Evet, <laughs> senin boyun kaç?
Bir kırk sekiz, bir elli bir herhalde.
bir elli bir. İşte bak, bir elli birde bir karış var. Evet arkadaşlar, arkadan öne doğru görünüşte bu şekilde. Peugeot'un iCockpit'i orada. Yine burada bir ekran. Klima kısa yol tuşları. iToggle vites de orada.
Aa, bunun üstü açılıyor.
Evet, şöyle de bir cam tavanımız var. Orası elle mi yapmışlar? Bırak bakayım. Ha, perde elle mi? Allah Allah. Dur bakalım. Yok, perde ellen değil bu. Şeyle herhalde. Elektrikli.
Hemen şöyle arka kapı materyallerine bakalım. Sert plastik, sert. Buraya böyle dokulu bir yüzey var, alüminyum gibi. Metal gibi duruyor. Evet, kapı kollarımız krom kaplama, mat krom. Evet, burada bir deri döşeme var. Yumuşak. Yine burada üstte sarı fosfor dikiş, altta beyaz dikiş. Evet, arka koltuk arkası ceplerde bu şekilde. Burada iki adet Type C var. Evet, şöyle koltuğu indirebiliyorsunuz. Evet, çok pratik, bak tek elle indirip kaldırabiliyorsunuz.
Baba bu ne?
Bunlar araç içi ışıklar.
Niye yanmıyor?
Daha demin yanıyordu ama herhalde bekleme moduna geçmiş olabilir. Evet, şöyle aracın içine oturduk. Ön taraf, yol, yolcu tarafına oturduk. Elektrikli park frenimiz. Burada sürüş modları tuşu. Hemen şurası kapanıyor böyle. Burada bir kablosuz şarj ünitesi var. Hemen şurada. Üstünde amblem de var zaten. Burada klima kısa yol tuşları var. Dörtlümüz. Motor start stop tuşu. Evet, burada. Evet, direksiyon kontrol üniteleri. Onlar da burada. Evet, cam kumanda üniteleri. Evet, bura yumuşak plastik. Burada yine aynı sarı dikiş ve gri dikiş devam ediyor. Arabanın içi tavan mat siyah. Yani biraz klostrofobik olmuş içerisi. Bence açık döşeme olsaydı daha iyiydi ama şimdiki bütün araçlar nedense bu siyah tavan döşemesini seçiyor.
Baba bunun yanları nasıl böyle oldu? Açılıyor.
Bu da aracın içini biraz klostrofobik yapıyor. Yani böyle kasvetli yapıyor aracın içini. Evet, aynı dikişler buralarda da var. Şurada yumuşak plastik. Şu aşağıya şuraya kadar yumuşak. Şuradan itibaren sert plastik. Hemen şöyle kolçak var. Kolçağın içinde bir adet Type C var. Evet, dörtlüler bu şekilde buradan yanıyor. Şimdi torpidoya bakalım. Evet, torpido kadife kaplı. Evet, bu gayet güzel. Şu detay, şu kokpit tasarımı oldukça sportif duruyor. Sanki Lamborghini Urus gibi duruyor. Zaten buna gariban Urus'u da diyorlar. Lamborghini'nin Urus diye bir jipi var. Onu andırıyor yani dış tasarımı. Şu içteki girinti ve çıkıntılar. Evet arkadaşlar, bu videoda da size Peugeot yeni dört yüz sekizde gördüğümüz detayları anlatmaya çalıştık. Bugün evlatla birlikte araba bayilerini geziyoruz. Hani zaman geçsin diye turluyoruz.
Araba arabaları gidip birebir inceleyemeyenler için de video çekip kanala attık. Hani herkesin gidip inceleme imkanı olmayabilir. Bazı yerlerde araç bayileri yok. Anadolu'da bazı illerde araç bayileri olmayan yerler var. Onlar için de hem gelmişken bir video çekelim dedik. Bugün evlatla birlikte video çekiyoruz. Evet evlat, takipçilere ne diyeceksin?
Ee, Allah'a emanet olun. Abone olun bir de.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.